Yok, iki yüz elliden geçti değil.
Tamam, iki yüz kırk iki yüz elli sen kaç diyorsun?
Ben de iki yüz otuz iki yüz kırk arası.
Tamam hadi.
Ben de ben de iki yüz kırk diyorum.
Hangimizinki yakın gelecek bakalım. Ha, ben iki yüz kırk iki yüz elli kilo malı diyorum.
Tamam. Bak iki yüz otuz iki yüz kırk benim.
Tamam.
Ben Kardo aynı fikirdeyim.
iki yüz otuz dokuz.
Tamam iki yüz otuz.
Seni de iki yüz kırk bir ile iki yüz elli arası senin.
Tamam.
Ha tamam.
Kardo iki yüz kırk bizim olsun. Sen,
İstek ondan sonra söylenecek. Ne isterse adam.
Ha?
İddiayı kazandıktan sonra.
Sıkıntı yok.
Tamam.
sen şu arkaya bakıyorsun bana ya.
Evet. İstersen söyle abi. Ondan sonra ondan sonra olmaz o.
Diyor.
Hayır.
Ondan sonra madem
O işin ucunda, hayır. İşin ucunda bir iddia olsun o zaman bakımına.
hayır.
Ha, hayır.
İşte bak ben şimdi iddialıyım. Bu malı iki yüz kırk iki yüz elli kilo arası geleceğine.
Sen bakımına giriyor mu?
İlkay da bak İlkay da dedi ki yani iki yüz otuz iki yüz kırk kilo yap. Şimdi bu iş iddiaya bindi. Bu işi eğer kazananı sonunda böyle belirler.
Şimdi iki yüz yirmi beş benim biliyor.
Evet. Hayır.
Tamam sen iddiaya giriyor mu iddiaya?
Nasıl?
Tamam kanıtlıyorsun birbirimizi.
Tamam, iddiaya, iddiaya girdiyiz.
İddialısın, iddia var mı ucunda bakımına?
Abi iddiayı biz ayarlarız sonra. O sıkıntı yok.
Ha, sonra da ayarlayacağız işte.
Hayır şurada koy adını ben ben abi beni burada.
Abi bu iddia büyük. Bu iddia büyük.
Abi kaza yapacağım. Ses yapmıyor burayı.
Bu iddia büyük abi.
Daha hiç bağlanmadım.
Lan bu ne yapıyor bu? Her şeyime vuracaktım lan.
Bilmiyor demek ki.
Ne kötü kurban be.
Ha kurban öldü vallahi tepe bombayı bacağı tepti neresi duruyordu o.
Anacı anacı. Ne pis lan.
Çok iyi.
Elim güzel değil daha elim tam silmeci vurdu elime.
Allah korusun vallahi fena.
Hadi.
Öyle oluyor mu sizin yüzünüzden sonra?
Ne?
Eliniz zincir bir kapıda.
Ne?
Görmüyor. Kapıdan dışarı çıkan bak.
Baba baba.
<laughs>
Hadi.
Ne iş? Ay şu.
Bu ne lan?
Böyle bir yerin üstüne bakayım ya. Rezil olmuyor. Hadi oğlum abi. Her çıkıyor dedim diye kamerada kayıt ha.
Allah ben seni kaçıracak zannettim de.
Kaçan mı benden o?
İyi tuttun. Ama geçen elin gidiyordu zincirde. Bırakmasaydın gittiydi. Video çekiyorum ama sakıncası var mı sizin için?
Zaten mal değil, mallığa boyamıyor. Oğlum kaçırın, kaçırın, bir tane yok.
Maşallah ya.
Şey hayvana göre daha fazla mı kokuyor?
Bunlar bana mı?
Ne kadar adam abi?
Malak.
Ne bana bakıyor bunlara?
Ya yeni geldi bu adam.
Fatih.
on beş oluyor.
Malak hayvan, şey, büyükbaş hayvana göre daha fazla mı kokuyor?
Tabii. Ne kokusu yeter la.
Evet. Buraya buzağı yapıyor şey hadi.
Ya burada burada vardı.
Niye harun çalışıyorsun?
Yok hayır aşağıda.
Biliyorum ben.
Evde sana yanlış oldu.
Fatih, canlı kaç kilo Fatih?
yüz seksen beş.
Ha?
yüz seksen yüz seksen beş arası.
yüz doksan beş iki yüz arası bu hayvan.
Bak buzağı benim burama geldi dur.
Ya bırak oraya buraya bak kantar burada.
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
yüz seksen beş lira.
Tam bildi. Gram şaşmadı vallahi yüz seksen beşten.
Kantar kantar tartılıysa şuraya kadar başla.
Tamam oğlum yat hadi.
yüz seksen beş kilo Fatih şaşmadı öyle mi? Ben yüz doksan kilo dedim, o yüz seksen beş dedi.
Dur Muhammed, Muhammed dur az Muhammed.
Abi açık arası mı? Açık mesi.
Açık mesafe.
Tamam.
Açık mesafe.
Bunlar boşa basıyor.
Boşta değil mi? Tamam bak.
Aslan.
Arayan ben de. Aynen. Yeni yeni. Malı indiriyorum ben. Elimde telefon, şimdi telefon kırılır. Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi sağ ol. Ayı. Şarkıları alıp yapacak. Ne zaman?
Sezer abi kaç yıldan beri bu işi yapıyorsun?
seksen beş senesinden bir ya.
seksen.
Ne buzağı be?
Yani ben ben de seksen beşteyim. Benim yaşım kadar bu işi yapıyorsun.
seksen beş senesine başladım bu işe. on beş yaşında.
Adam benim yaşım kadar bu işi yapıyor ya.
Yapamam.
Yaptık yapmadım. Adam gibi eş ya. Adam gibi eş. Ne yapacak?
Helal olsun sana abi.
Adam gibi geçti vallahi.
Tahtayı kırdı ama.
Haydi.
Değil mi? Aynı yumurta gibi değil mi?
Adam bu adam. Müşteri yanılmadan almayan diye bakma yani. Manyak bir şey yok. Dur oğlum.
Ben gibi İpini al şunu alırsın lazım olsa.
Hı hı.
Yok yok abi.
Bu kaç kilo dedik biz ona? iki yüz seksen.
yüz seksen.
iki yüz seksen dedik değil mi?
Vardı değil mi Sıra abi?
Tabii canım. O da az değil.
Buna kadar var.
O da ondan aşağı değil ki.
Ondan aşağı değil aynen.
Beş kilo fark atmaz.
Bak kardeşim şu malların kalitelerine bak. Yakınlaştırabiliyor musun?
Yok zoom yapamam da inerken zaten yakın yakın çekeceğim zaten.
Yakın anladım. Ben vereyim sen.
Fark etmez ben.
Sen de.
Keşke her arabada şöyle ışık olsa.
Ha. Arkalara bak.
Muhammed abi.
Ne yavrum?
Gözü dana görsün bak.
Ben o eldeki danayı şunları bir tanesi değişmem.
Bunu mu?
Tabii.
Maşallah.
Hiçbirini değişmem bunları.
Gözü dana görsün abi. Bu dana doğma büyüme açıkta.
Açıktan aradın mı lan? Tabii. Gel bakalım adamım. Hastalık derdi yok, bir şey derdi yok.
Bir tur garı izle abi bunlar için.
Bizimkiler değil mi?
Baksana.
Ay maşallah, ay maşallah. Muhammed şunu iyi çek kardeşim bak. Dana zaten, dana altı aylık.
Abi ip bilmiyor bak.
Da,
altı aylık mı bu?
Sen de
altı aylık dana etten yüz otuz kilo. Bak her taraf et.
Canlı ağırlığı kaç kilo bunun?
Bunun canlı ağırlığı iki yüz elli iki yüz altmış gelir.
iki yüz elli iki.
Randıman yapmışlar altı aylık dana, randıman. Bak.
Maşallah.
Hani et tavukları oluyor ya, et tavukları hani küçücük bir şey ama et her tarafı aynı, bu da öyle bak.
Bu da açık bak abi.
Yani.
Lan öyle yaparsan öyle olur işte. İkisini birden.
Beni mahvedecek. Acele etme.
Gel bu yerine bağlayalım ya.
Buna ben devirse.
Meh mi deyin, deh mi deyin?
Gel.
Deh.
Gel sen.
Ya tepik atarsa.
Atma. Hey, onu bir şey bağladım. Orta. Kırmızının kenar. Aman gelecek.
Var mı yer?
Ben korktum mu?
Bu akbaş. Orijinal.
O dört aylık abi.
Bu mu dört aylık? Maş.
Dört aylık buzağı iki yüz kırk kilo bak canlı.
Maşallah.
Dört aylık buzağı iki yüz kırk kilo.
Nasıl bakmışlar buna böyle maşallah ya.
Ha?
Şu var işin içinde, o da yapısı iyi. Yapısı iyi oldu abi.
O buzağı hep olacak mı o?
En kalın da bizimki ya.
Herif yapma lan.
Ne bu?
Bakmıyorum dedim ha.
Dartıyoruz. Bunda sıkıntı olmuyor. Bu kantar bilginleri kantar abi. Kömür dartıyorum ben bunu. Muhammed abi. Bir altmış. Yok, altmış altı olmadı. Abi altmış beş civarı.
Dur.
Ha? altmış dört falan. Sen ne?
Kaç kilo geldi bu?
Tamam.
iki yüz yetmiş.
Şey, şey, şey var burada Muhammed abi var.
iki yüz altmış dört dedi galiba.
Muhammed abi şurada.
Nerede bunun işi?
Büyük danayı da arttım. iki yüz altmış beş liraya geldi. Keyifli oldu.
Fatih nerede bunun işi? Nereden ölçüyorsun?
Burada kaç tane var?
otuz.
Muhammed çekeceğiz. E bırak eli gel. Eli şimdi elbet çekeceğim.
İlk baş kendin almış belki.
Ha.
Yürü!
Ha.
Ay.
Ya abi sen bir al.
Hadi.
Ya bir malına karışmasın ya.
Alırım burada.
Evet, buranın ortalama canlı ağırlığı ne?
iki yüz yirmi dedik.
iki yüz yirmi değil mi?
Ha. Buraya iki yüz yirmi söyledik bakalım. Biz de merak ediyoruz. Alan müşteri, ha Galatasaray'a gidiyor şimdi araba.
Kantara gidiyor musun?
Alan müşteriye göstereceğiz. Kaç kilo geldi? iki yüz yirmi kilo bandına verdik. İnşallah yanılmayız.
Taba, var bir iki tane taba alacağım ya.
Yok yok tamam.
Yok yok al.
He?
Tamam.
Kapat.
Hangisi iki yüz altmış beş kilo gel?
Şurada şurada.
Şu. Ha?
Şurada onu, şurada onu.
iki yüz altmış beş kilo.
yüz altmış beş kilo geldi.
Ha o şeyde nerede darttık biz? Orada kaç geldiydi? Tam Fatih'in bildiği. iki yüz otuz beş.
yüz seksen beş kilo orada.
Pardon sen gel.
En ufak malı yüz seksen beş kilo işte.
En ufak yüz seksen beş mi?
Aha.
En yükseği iki yüz seksen gelen vardı bir tane.
Var şu gelir iki yüz seksen. on iki yüz altmış geldi
Bir tane iki yüz seksen vardı. iki yüz altmış beş vardı. Ama ortalaması iki yüz yirmi değil mi bu grubun?
Yani iki yüz yirmi dedik bakalım ne olacak.
Bu hangi ile gidiyor? İl.
Kırşehir.
Kırşehir'e.
Bunun geldiği yerde iki yüz altmış beş, bunlar da iki yüz otuzdan yukarı gelir değil mi? Şu mal mesela.
Tabii canım iki yüz otuzda.
Maşallah.
Şu iki yüz gelir de.
En sağdaki mi? Sizin gözler terazi olmuş artık.
Yapıyoruz.
Yapıyoruz bu sporu da.
on yedi. yirmi yedi, on yedi, şurada on sekiz.
Bunların hepsi canlı kilogram üzerinden özel sipariş değil mi?
Tabii. Aynen öyle. iki yüz yirminin altında olmasın dedi. iki yüz ellinin üstünde olsun dedi. Biraz iki yüz yetmiş, biraz iki yüz elli üstü.
iki yüz yirmi iki yüz elli bandında istedi yani müşteri. O yüzden özel top toplandı bunlar.
Tabii. Güzel topladık.
Fiyatlar ne uçtu ya bir hafta içerisinde.
Fiyatlar çok yükseldi Muhammed. Hayır!
Yok karaya bak karaya. Orta geçiyor olay.
Muhammed!
Bak en sizlerlik ya.
Kaç dedi?
dört bin yedi yüz.
Gösterdim tam göstermedi ki. seksen kilo düştü bak. dört bin altı yüz yirmi.
Mesut sen seksen kiloymuşsun ha. Biz seni yetmişten hesapladık ama.
Sekiz bin var mı ya?
Tam seksen. dört bin yedi yüzü sen indin, altı yüz yirmi oldu. Sen de in. dört bin dokuz yüz seksen indi mi o?
Hadi bakalım.
Ha yeni çıkıyor ama.
Ortala ortala ortala.
beşten yüz. Ek.
beş ton yüz, yüz yirmi.
Eksi.
Ben sana dedim.